Merhabalar değerli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir yemek tarifim var. Beşamel soslu tavuklu sultan kebabı. Hemen sizler için başlıyorum. Sizlere keyifli seyirler dilerim. Tavuklarımızı, tavuk göğsünü fileto şeklinde keselim. Bunları şeritler halinde parçalara ayıralım ve küçük küçük de doğrayalım. Küçük doğramamızın sebebi tavuklarımızı pişirirken irileşiyor arkadaşlar. Bunlar da gözümüze güzel görünmez. O yüzden küçük küçük kesmenizi tavsiye ederim sizlerin de. Evet, tüm parçalarımızı, tavuk parçalarımızı bu şekilde tamamladık, bitirdik işlemimizi. Sıra geldi tavuk etlerimizi mühürlemeye. Tavamızı ocağın üzerine alalım. Altını yakalım ve tavamız ısındığında yağ koymuyoruz arkadaşlar, dikkat ederseniz. Direkt tavuk etlerimizi içerisine koyalım. Şöyle bütün tabana değecek şekilde yayıp kapağını kapatalım. dört beş dakikada tavuk etlerimiz suyunu salıp çekecek, yani mühürlenmiş olacak. Şimdi kavurmaya sıra geldi arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı da sıvı yağ üzerine ilave edelim. Tavuklarımızın rengi dönünceye kadar e, kavuralım. Bunun için güzelce karıştırdık. Şöyle biraz e, bir çay kaşığı kadar karabiberini ve yarım çay kaşığı kadar da tuzunu ilave ettik. Karıştırdık, kapağını kapatalım. Renginin dönmesini burada bekleyelim ama beklerken de boş durmayalım. İçerisine kullanacağımız sebzelerini doğramaya koyalım. Bir adet kuru soğanımız, bir adet havuç, bir adet kapya biber, iki üç adet sivri biber, iki üç adet de sarımsağımız var. Bunları da tavuk etlerini kestiğimiz gibi ince kıyım keserek hazırlayalım. Tüm malzemelerimizi bu şekilde hazırladık. Evet, etlerimize bakıyorum. Etlerimizin rengi dönmüş, istediğim rengi almış. Evet, bunları başka bir tabağa çıkartıyorum. Tavayı kesinlikle yıkamıyorum. Çünkü tavuğun en lezzetlisi böyle lezzetli yağını tavaya bırakmış. Aynı tavayı kullanmaya devam ediyorum. İçerisine soğanı ilave ediyorum. Kapağını kapatalım bir iki dakika. Soğanlarımızı karamelize olmasını sağlayalım. Ardından diğer sebzelerimizi, havucu, biberlerimizi, sarımsağı da ilave edelim. Kapağını kapatalım. iki üç dakikada bunlarla birlikte sotelendikten sonra hazırlamış olduğumuz, pişirdiğimiz tavuklarımızı üzerine ilave edelim. Şöyle bir, evet görüyorsunuz değil mi? Hepsini birlikte pişirebilirdim arkadaşlar. Fakat ayrı ayrı pişirmemin sebebi hepsinin tane tane kendini göstermesi. Bu yüzden hepsini ayrı ayrı pişirmek daha çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Evet, hepsini birlikte birleştirdik. Sotelenen sebzelerimizin üzerine tavuk etlerimizi döktük.
Üzerine bir yemek kaşığı salçayı ilave edelim ve baharatlarımız pul biber, kırmızı toz biber, kimyon ve kekiğimizi de ilave edip şöyle hepsini bir arada harmanlıyoruz. bir iki dakika bu şekilde kapağı kapalı bir şekilde beklettikten sonra ocağın üzerinden indirelim tavuklarımızı. Evet, sıra geldi şimdi tavuklarımızı sarmaya. Bunun için iki adet yufkam var. Yufkamı ortadan dört eşit parçaya bölüyorum. Yani dört kişilik oluyor bir yufka. Siz buna göre, kişi sayısına göre bu malzemeleri eksiltip artırabilirsiniz. Benim bugünkü yemeğim sekiz kişilik. iki adet yufkam olduğu için. Evet, bir üçgen yufkayı kasenin ortasına koyuyoruz. Kenarından sarkan parçaları da şöyle üzer ortasına koyalım, destek olsun diye ve bu şekilde hazırladığımız yufkanın içerisine tavuk etlerimizden iki üç yemek kaşığı koyalım ve kenarlarından sarkan parçaları da üzerinde birleştirelim. Ben borcam tepsi kullandım. Siz de elinizin altında ne varsa onu kullanabilirsiniz. Güzelce tepsimi yağladım çünkü yufkalar yapışmasın diye. Ters çevirdiğim yufkayı yağlamış olduğum tepsiye yerleştirdim. Bütün üçgen parçaları bu şekilde hazırlayarak tepsime yerleştirdim. Sıra geldi beşamel sosunu hazırlamaya. Tavaya iki buçuk yemek kaşığı unu koyalım. Şöyle karıştıralım, azıcık ısıtalım. Ardından bir yemek kaşığı tereyağını da koyup helva kavurur gibi rengi dönünceye kadar unumuzu kavuralım. Üzerine bir litre sütümüzü dökelim. Bu sırada döktüğümüzde arkadaşlar böyle hemen birlikte birleşecekler. Bu sizi tedirgin etmesin. Isındıkça bunlar birbirini bırakacak, pürüzsüz hale gelecek. Bu şekilde pürüzsüz hale geldi. Çok az bir e, karabiber şöyle serpiştirelim. Tuz da serpiştirdikten sonra pürüzsüz bir şekilde kaynarken altını kapatalım. Beşamel sosumuz hazır. Bunu hazırlamış olduğumuz tepsideki sultan kebabımızın üzerine şöyle her yerine gelecek şekilde dökelim. Pişirme kağıdını suyun altında güzelce yıkayalım, sıkalım. Onu da üzerine kapak yapalım. Önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fanlı fırında on beş dakika beşamel sosumuzun çiğliği gitsin diye fırına verelim. on beş dakika sonunda fırından çıkartalım. Üzerine rendelediğimiz kaşarlardan bırakalım. Tekrar fırına verip kaşarların rengi dönünce bir üç beş dakika sonra tepsimizi fırından alalım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Yemeğimizin ilk sıcağı çıktıktan sonra üzerine tabii ki ufak bir dokunuş yapıp şöyle süsleyerek sunuma hazır hale getirelim.
Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Abone olmadıysanız abone olup zilin sesini de açın ki her tarifimden haberdar olun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.